Suyun debisi o kadar yüksek ki tüm masalar suyun içinde kalmış. Evet, Çağlayan beldesindeki restoranlardan Gül Restoran aşırı yağışlardan dolayı gördüğünüz gibi her yer çamur içinde kalmış.
Ne anahtarı? Bilmiyorum, su mu götürdün? Ne oldu? Yok mu?
Şey Hasan alıyorsan onları.
Evet, Çağlar Restoran. Şu anda gördüğünüz gibi tüm işletme sular altında. Her yer. Evet, tüm işletmeler gördüğünüz gibi sel vurdu Çağlayan beldesinde. Evet, şu anda su Çağlayan beldesinde evleri, ahırları basmış durumda. Her taraf sular içinde.
Aman.
Ablacığım, geçmiş olsun. Şimdi arkadaşlar geliyorlar.
Ajans Erzincan şimdi cebinizde. Hemen indir. Önce sen öğren. Kolay kullanım. Sade ve şık tasarımıyla haberlere kolay ulaşmanın adresi Ajans Erzincan. Cebiniz kadar yakınız. Ajans Erzincan'ı indirin. Erzincan'dan haberiniz olsun.